Açıkçası.
Arada da omuz atan Sercan var konseyde. Hem şunu söylüyor iki tarafta, bak Barış da yanlış yapıyor. Barış artık gidici. Gidiyorsan o zaman bari son sözlerini sağlam bir şekilde söyleyerek git. Başın dik git. Onu hala yapamıyor. Diyor ki %85 haklılardı. Beni olumlu anlamda eleştirdiler. Ben de hareketlerime çeki düzen verdim. Sonra takıma tekrardan adapte oldum. Bugün tekrardan başlıyordum. Mert de oradan gelmiş demiş ki Barış'ı aranıza alın. Bu takım kazansın Barış'ı. Bak Mert de hep bir söz şey orada lider gibi. Takıma demiş ki gidin alın adamı kazanalım. Artık biz Barış'ı yazmayacaktık. Barış düzeldi diyor. Mert'in lafa bak. Barış düzeldi. Sen kendine de bir bak sen düzel. Hep adamı yargılıyorlar. Barış düzeldi ama diyor biz gene konseye gelseydik, bak en büyük kırılma noktası ne biliyorsun?
Ya sonuçta şöyle bir şey var.
Biz konseye gelseydik Barış'ı yazacaktık diyorlar. Barış ama takımın en iyi performans birincisi. Siz niye Barış'ı yazıyorsunuz? Neyin kini bu? Da madem adamın bu kadar gitmesini istiyorsunuz, adam gidiyor, niye itiraz ediyorsunuz? Çünkü yok edemediler.
Yok edemediler. Bak şunu da sana söyleyeyim. Yukarıda da sana söyledim. Barış bugün ünlüler takımında kalsaydı da SMS'te her zaman ben ilk üçte olacağını düşünüyorum.
O olur.
Ünlüler. Çünkü o da ciddi derecede kendi takım arkadaşları tarafından mobbing görüyor.
Evet.
Ve başarılı bir yarışmacı olmasına rağmen. Başarılı da bir yarışmacı.
Ama hatalar yapabiliyor işte ya. Bak bugün gene bak bugün karşıya abilik yapmaya gideceğim falan yani anladın mı?
Hay hata ama istediği kadar hata yapsın.
Adama böyle hep ortalar geliyor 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 böyle iyi vuramıyor.
Şimdi Barış'ı bir kere şöyle değerlendirmek lazım. Barış'ın herkes sürüye uymak zorunda değildir. Hayatta böyle bir şey yoktur.
Ama şimdi Gönüller takımına gittiği zaman yaşayacağı sıkıntıları söyle bana.
Gönüller takımına gittiği zaman ilk başta bir kucaklama olacak ama daha zaten yarına dair ipuçlarını gördüğümüz Yasin daha dakika bir gol bir. Ben inanmadım hani böyle hani abilik yapacağım benim abiliğe ihtiyacım yok diye gelişine tersliyor zaten.
Ne olacak? Yunus Emre'ye yaptıklarını Barış'a da bence yapacaklar. O takım Yasinlerin grubu zaten ilk günden beri birlikteler. Şimdi 1,5 ay geçti. 1,5 ay sonra böyle bir yarışmacı aranıza gelirse Barış'a karşı daha fazla kenetlenme olabilir. Barış'la Kıvanc'ı aynı safta görebiliriz biliyor musun?
Yunus Emre diyelim. O da akılda çok...
Evet, yani ya öyle kaldı aklımızda.
Tabii ama Yunus Emre diyor ya.
Yunus Emre ve Barış'ı aynı safta görebiliriz biz uzun vadede. İki yalnızlar kulübü birleşip
Olabilir. Olabilir diyorum. Döneceğim bununla ilgili. Murat abicim devam edelim.
Şimdi biraz da Evrim'den bahsedelim.
Tabii.
Barış'ı konuştuk.
Tabii.
Şimdi Evrim'in Nisa'ya lafları var. Ben çok üzüldüm. Nisa bu lafları hak eden bir kadın değil. Oradaki yarışmacılar içinde bana göre en sempatik, en cana yakın ve en içinden gelenleri yapabilen bir kadın. Bu yüzden de Evrim'in lafları var. Anaokulu gibi gelen yavrucağa söyle diyor Yasin'e. Anaokuluna gibi gelen yavrucağa söyle diyor. Keyfi olunca oynuyor, sürekli ağlıyor. Şimdi Evrim'e de ben buradan şunu söylemek istiyorum. Evrim sen peki şu ana kadar Survivor'da ağlama rekoru kırdın.
Ağlamadığın dakika an yok. Her sefer sen ağladın. Şimdi bu kızın ağlamasına Disneyland'a geldik, burası Survivor, burada çoluk çocuğu mu eğlendireceğiz filan tarzı laflarını Evrim'e hiç yakıştıramadım. Sizce Nisa hak ediyor mu bu lafları?
Şimdi Nisa'yı ben çok seviyorum biliyorsun ve Survivor'da da kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Destekleyen biri olarak Semih'ten önce sözü alayım dedim. Bu kadar kırılgan olmaması lazım. Bu kadar Survivor'da kırılgan olmaması lazım ama ona rağmen çok iyi yarışmacı. Yani hem zaten ahlaki olarak, edep olarak o noktalarda zaten dört dörtlüğe yakın bir insan olduğunu düşünüyorum da. Bir de oyun performansı, şimdi Survivor biraz dayanma adı üstünde, survive etme, Survivor yani. Hani orada artık tak bir şey oldu yerdeyim, tak şu biraz daha
Ama başarılı.
Çok iyi yarışmacı olduğuna katılmıyorum.
işte başarılı ama biraz daha dayanıklılığı artması lazım.
Ne?
İyi yarışmacı olduğuna katılmıyorum.
Nasıl ya?
Kötü yarışmacı mı sen?
Yıkıyor ortalığı ya. Nasıl ya?
Yarışmacı yani performans olarak iyi. İyi yarışmacı diyemeyiz buna. Performansı iyi. Ama iyi yarışmacı değil benim gözümde.
Ne yapması lazım?
Yarışmacı daha farklı yani daha fonksiyonel olmalı. Kırılgan diyorsun, kırılgan da olabilir. Ona da bir şey demiyorum. Ama yerli yersiz bu kadar bu kırılganlığınla, naifliğinle takımına bu kadar zarar veremezsin. Takımını demoralize edemezsin.
Zarar vermiyor. Nerede zarar veriyor?
Onda her şey var. Onda hep tam böyle takım şahlanacak, başlıyor ağlamaya.
Niye zarar veriyor?
Bir şey oluyor, yere atıyor kendini. Bir şey oluyor. Kız parkurda koşarken ağlıyor.
Ama tamam ağlayabilir.
Bak parkurda koşarken ağlamaya başlıyor.
Başarılı ama kız. Kız başarılı. Evrim de her dakika ağlıyor.
Başarılı ama ben başarılı dedim zaten.
Evrim de her dakika ağlıyor.
Başarılı lakin iyi bir yarışmacı değil bence.
Tamam. Peki bir dakika. Evrim de her dakika ağlıyor.
Evrim ama oyunda koşarken ağlamıyor.
Koşarkeni bırak canım. Survivor başladığı günden beri ağlıyor. Sen şimdi bu kıza yok anaokuluna mı geldin, Disneyland'a mı geldin?
Bak benim için parkurda
Olur mu öyle şey?
koşarken ağlayan yarışmacı da gördüm ben. Parkuru yarıda bırakıp sitem edeni de gördüm. Bak bunlar her zaman her sezon eleştirilir. Nisa da o tarz bir yarışmacı maalesef. Ama çok pozitif, güler yüzlü bir arkadaşımız olduğu için ve etrafında o kadar entrika döndüğü için o bir kardelen gibi hepsinin arasından büyüyor. Yani o olumsuzlukların arasında kız doğru duruyor. Şimdi kime geliyorduk? Evrim dedi de Evrim yani Evrim'le ilgili bir şey sormak istiyor musun?
Hayır şöyle, şununla ilgili çok soru var Twitter'dan.
Hayret bir şey ya. Mouse yapıyorsun ya.
<laughs> Hayır, yapmıyorum da şimdi.
Özellikle Barış'ın, özellikle
Vallahi. Abi senin yüzünden bütün program Barış'ı mı konuşacağız Semih Bey? Biz de Evrim'i konuşuyoruz. Her sefer aynı şey.
Sen konuştun zaten, ben bir şey dedim mi?
Her sefer aynı şey yapıyor ama.
Ama Murat abi sen konuştun Evrim'i.
İkinci yapışı.
ya
Ama şimdi gülüyor, Evrim'in ne alakası var diyor.
Hayır ben kafam dağıldı
Sürekli ben ne söylesem.
ay şimdi o
çünkü.
Heh.
Murat abi şimdi onun konsantresi şu anda Barış'ta abi.
Tamam. Tamam.
Bugün Barış'ta sen...
Benim konsantrem de Barış'ta değil.
Tam onu anladık zaten abi.
Ama o sürekli
Anladık ama onu yani.
Tamam hayır sen konuştun zaten.
lafa giriyor. Niye Evrim'den konuştun diyor. İkinci kez.
Ay Evrim'le ilgili bir şey mi konuşayım diyor. Şimdi o kendi
Ben
Heh.
konusuna dönsün abi. Sen de o kadar şeylere takılma.
Tamam. Evet.
Murat abi bak şimdi. Şimdi hepsi olamayız değil mi hepimiz?
Evet. Tamam.
Yani siz şimdi yorumcusunuz.
Ha gülüyor ama. Diyor ki mesela.
çünkü ben kafam
Diyor ki
Gülmesin abi o zaman tamam.
gitti, kafam gitti.
Niye gülüyorsun kardeşim sen?
gülüyor, gülüyor. Diyor ki böyle yapıyor.
Kafam gitti, kafam.
Evrim
Niye gülüyorsun?
Tamam kusura bakma Murat abi.
nereden çıktı filan. Yani benim laflarıma gülüyor sürekli.
Hayır hayır senin laflarına gülmüyorum.
Evrim niye çıktı? Ben Evrim'i konuşmak istiyorum kardeşim.
Çünkü Evrim falan dedin ya. Sen konuştun, bir şey demiyorum.
He.
Ben şey yapamadım, konuya giremedim.
Ya bizim de bugün kavga edeceğimiz tuttu bu
Hayır kavga değil ama
Kafam dağıldı.
kadar önemli bir günde yani.
ikinci kez yapıyor, uyarmıyorsun.
Çoluk çocuk <laughs> Çoluk çocuk mevzusu.
İkinci kez yapıyor, uyarmıyorsun.
Niye gülüyorsun dedim kardeşim. Niye gülüyorsun sen?
Heh.
Çünkü konuyu toparlayamadım. Evrim deyince benim konum dağıldı.
Toparlayacaksın.
Tamam, evet toparlıyorum. Çoluk çocuk mevzusu.
Oldu mu abi?
Oldu.
Her sene ünlüler bireysel yani
Uyar.
Murat abi bir şey söyleyebilir miyim?
başarılarıyla.
Rica etsem sen geçer misin buraya?
Nereye?
Buraya.
Estağfurullah. Benim
Abicim bak bir şey söyleyeceğim. Bak ben bu işe başladığımdan beri bu tarafta oturuyorum. Ben biraz o tarafta oturmak istiyorum abi.
yok, estağfurullah.
Sen de yorum yapıyorsun. Yapmıyorsun
Abi bir dakika tamam
Sen de
sen.
işte yok.
yapıyorsun bazen.
Hayır abi bak şöyle bir şey var.
<laughs>
Bazen.
Böylece ben şimdi kalp kırmayı da seven bir insan değilim.
Yok.
Sen buraya gel. Bak rica ediyorum, istirham ediyorum. Ben oradan daha büyük keyif alacağım çünkü.
Tamam ama şimdi bu muhabbetlerle çok konu dağıldı.
Yok.
Ama konu dağıldı ama şöyle.
Gelelim konseye.
Zaten süremiz kalmadı.
Evet,
Ama Murat abi şimdi
İstiyorsan
konseye gelelim.
şöyle.
yarın yaparız.
Yok şöyle yapalım, yapalım çünkü neden? Hayır yarın yapalım. Bundan sonra da böyle yapalım. Niye biliyor musun abi? Çünkü sen hem yorum yapıyorsun hem benim adıma karar veriyorsun. Hem uyaracağım yerleri söylüyorsun. Her şeyi bana söylüyorsun.
Ama bak.
Bari o zaman yerime de geç.
Estağfurullah.
Sayın Furkan Dede,
Ve rahat ol,
Estağfurullah.
rica ediyorum,
sen de rahatla, ben de rahatlayayım
Senin yerine
az önce bu
abi o zaman.
geçmem de. Yalnız ikinci kez ben bir konu açıyorum.
konulardan dolayı da az önce bu...
O konunun ne gereği var diye gülüyor yani.
Ama ben de bir şey, o zaman ben de haklı olduğum bir
Onu uyar diyor.
Ya Murat abi Survivor Ekstra masası
yeri söyleyeceğim.
Heh.
boyunca sen de Semih'e 1001 tane laf
Çok
Laf
söylemişsindir abi.
güzel.
söylemem önemli değil. Ben ona yine söylerim. O bana yine söyler.
Murat abi bir şey diyeceğim.
Ama ben mesela şimdi bu gece hangi konuya girsem o konunun ne alakası var diyor adam.
Bir saniye. Bir saniye. Benim de haklı olduğum konu neresi
O zaman ben niye burada oturuyorum ki?
Abicim sen niye buna takılıyorsun?
biliyor musun?
He.
Haklı olduğum konu neresi biliyor musun?
He, niye?
İkidir benim de mevzularım hep bu tartışmadan dolayı konuşma sürem gitti. Konuşabilir miyim?
Yo hak veriyorum evet.
Yani, konuşabilir miyim?
Konuşma süren mi gitti?
Evet gitti, evet. Az önce de bu konulara...
Maşallah hiç susmuyorsun. Nerede konuşma süren gitti?
Ama Murat abi sen de bana bir müsaade et.
Evet. Evet.
Bu çoluk çocuk mevzusu. Nisa dedi ya. Bir tek Nisa değil bu. Şimdi Barış oraya geliyor ama Barış heybetiyle geçiyor o odaya. Her sene bizim gördüğümüz şu. Ünlüler takımı daha olgun, yaşça da daha büyük kişiler, kariyerleri, belirli bir kariyerleri olan, daha bireysel meziyetleriyle ün kavramını elinde bulunduran kişiler oluyor. Ama gönüllüler takımı daha böyle kariyerlerinin başında ya da aktif sporcular olduğu için gönüllüler takımı daha genç arkadaşlar oluyor. Daha genç arkadaşlar oldukları için hayat tecrübeleri de biraz az olduğu için daha çok hataya meyilliler. Burada çoluk çocuk, evet her sene biz duyuyoruz gönüllüler takımında hep çoluk çocuk muhabbetleri. Bu sene de var, yok mu? Nisa şimdi eleştirilir ama Yasin çok mu ağırbaşlı? Yaşı var gerçi Yasin de çok mu ağırbaşlı bir çocuk? Burak çok mu? Veya Evrim, Ardahan. Aralarında en ağırbaşlı Evrim. Cemalcan var orada. Ama bu tarafa bak. Mert var orada. Perviz var. Elif var. Hepsi hayata dair bir yerlerde bir şeyler söyleyen insanlar. Şimdi Barış'ın gelmesinden tabii ki rahatsız olurlar. Belki hepsi yani bakış açınla da alakalı. Evrim belki kendini rakip olarak görmüyor. Evrim bir güç olarak görüyor. Ama Yasin rakip olarak görüyor. İstemiyor onu. Yani Barış'ın gelmesi çok büyük dengeleri değiştirecektir. Survivor tekrardan başladı diyebiliriz.
Peki şunu da sorayım sana. Barış'ın gönüllere geçmesinin ünlülerdeki etkisini anlatsana.
Ünlülerdeki etkisi şimdi bunu istiyorlar da ben kendimden örnek vereceğim. Mesela ben anlaşamıyordum. Geçtim karşı takıma, herkesle kanka oldum. Ve yani olumlu açıdan da kim?
Kimlerle kanka oldu?
Ünlü takımına geçince evet git herkesle kanka oldum.
Gittiğin takımına bak. Tamam.
Şimdi burada yani buna da negatif bakmamak lazım.
Ünlüler takımını için dezavantajı şu. Karşılarına Survivor'ın en başarılı yarışmacısı ve size karşı da bilenmiş bir adam geliyor.
Çok güçlü bir adam geldi.
Yani Barış'ın
Size karşı rekabet etmekten çok büyük keyif alacak bir adam geliyor.
kaybedeceği bir şey yok ki. Barış neyi kaybedecek? Performans olarak zaten örselenmeye çalışılan bir takımdan karşıya gitti. Karşı takımda onu ne kadar örseleyebilirler? Yani diş geçirebilir, Yasin'e geçirebilir, birine geçirebilir. Ama burada Mert var, Perviz var. Ya burada daha sert karakterler var ünlüler takımında. Şimdi Barış bunlarla rekabet etmek istiyor. Ki Barış Mert'i yenerse daha da parlayacak. Perviz'i yenerse daha da parlayacak. Sercan'ı yenerse daha da parlayacak. Ki yenme ihtimali var. Performans olarak en iyisi. Yani Barış burada kendine farklı bir hikaye yazacak. Dediğim gibi kendi Final Four'unu garantiledi buraya geçerek.
Bunu göreceğiz diyoruz. Garanti.